Birlik ve Beraberlik Gecesi'ndeki konuşmanızda dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedi Kırım Tatar Milli Kurultayı'nın toplanışına dikkat çektiniz. Bir de bunu Kırım Haber Ajansı mikrofonundan duyalım.
Evet, her ne kadar iki yüz elli yıla aşkın bir süre e, maalesef şovenist Rusya'nın, bu ister Çarlık Rusyası olsun, ister Sovyet Rusya olsun, ister adı Rusya Federasyonu olsun, ben Rus şovenistleri diyorum, Rus faşistleri diyorum bunlara. E, bunların iki yüz yıllık egemenliğine rağmen e, tarih içinde Kırım Türkleri, Kırım Tatarları e, tekrar tekrar bu işgalci, soykırımcı e, devlete karşı her zaman ayağa dikilmeyi bilmişlerdir. Nitekim bunun en güzel, e, en büyük örneği bin dokuz yüz on yedide yaşanmıştır. Çarlık Rusyası'nın yıkılmasıyla birlikte dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedide e, Milli Kurultayımız toplanmış ve bu kurultayda Kırım Tatar Milli Bayrağı ve Kırım Milli Marşı Ant Etkenmeni resmi olarak kabul etmişler ve devletimizin kuruluşunu gerçekleştirmişlerdir. Her ne kadar iki bin on dörtte, daha doğrusu bin dokuz yüz kırk dörtteki sürgünden sonra, o büyük soykırımdan sonra, sürgün de demiyorum ben ona, soykırım diyorum. Bu soykırımdan sonra ana vatana tekrar gelip e, tekrar e, vatanlarını elde etme, yurt etme mücadelesi veren e, Kırım Tatarları e, iki bin on dörtte tekrar Rus işgaline uğramışlardır. Ama buna rağmen şanlı direnişleri devam etmektedir. Bunun en güzel örneğini ise milli liderimiz Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu vermektedir. Şu anda belki de insanlık tarihinde tek bir örnektir Kırım e, Tatarlarının verdiği örnek. O da hiçbir şekilde silahlı mücadeleye başvurmadan, bir tek kişinin bir damla kanını, bir çocuğun gözyaşını bile akıtmadan inşallah Kırım tekrar bağımsızlığına kavuşacaktır.
Eskişehir'de e, Sayın Kazım Kurt'un da dile getirdiği gibi çok fazla Kırım Tatarı var. Hatta Türkiye'de en fazla nüfusa sahip Eskişehir'de de.
Eskişehir, evet.
E, siz de Eskişehir'de bulunuyorsunuz. Kırım Tatarları e, az önce bahsettiğiniz gibi çeşitli sebeplerden e, soykırıma maruz kaldı, sürüldü veya vatanlarını terk etmek mecburiyetinde bırakıldı. E, Kırım Tatarlarının yeniden vatana dönüşünü her zaman dile getiriyoruz her platformda. E, Kırım Tatarları e, açısından yeniden vatanlarına e, döndüğünü hayal edersek, düşünürsek bu ne zaman olur, bunu ne zaman görürüz, nasıl görürüz? Eskişehir'deki Kırım Tatarları tekrar nasıl ak topraklara döner?
Basit bir kaç kelimeyle bunu söylemeye çalışayım. Benim siyasi mürşidim rahmetli İsmail Otar'a e, bana sorduğunuz bir soruyu sorduydum ben. Demiştim ki e, Kırım gerçekten Kırım Tatarlarının gök bayrağının dalgalandığı bir vatan ne zaman olur diye. O da demişti ki böyle bir mücadele belki elli yılda olur. Bunu sorduğumda doksan dört yaşındaydı. E, ve dedi ki belki göremeyebilirim, bedensel olarak görebileceğime pek ümit vermiyorum ama ruhum görmek istiyor.
Ve biz de inşallah göreceğiz diyoruz. Şimdi tabii Eskişehir Kırım Tatarların en yoğun olduğu il olmakla birlikte Eskişehir Türkiye'de belki de en çok Kırım Tatar Teşkilatı'nın olduğu şehir. Kırım Gelişim Vakfımız var. Kırım Halk Bilim Araştırma Gençlik Spor Kulübü Derneğimiz var. Kırım Derneğimiz var. Kırım Türkleri Kültür Yardımlaşma Derneğimiz var. Bunun yanında Romanya Dobruca Kırım Tatarları Göçmen Kırım Tatar Göçmenleri Derneğimiz var. Dolayısıyla dört tane teşkilatın olduğu bir şehirdeyiz. Birlik Beraberlik Gecesi dedik ve bu Birlik Beraberlik Gecesi'nde dört teşkilatımız da buradaydı. E, teşkilatlanmamız bizim güç, güç, güçlüğümüzü gösteriyor. Güçlü bir millet olduğumuzu gösteriyor. İşte bunu da birlik beraberlikle çok rahat bir şekilde gösteriyoruz. E, ve ben eminim ki e, tekrar e, ata vatanımıza e, dönebilmeyi başardığımızda e, bu e, faşist iktidarı devirip e, tekrar tarak tamgalı gök bayrağımızı vatanımızda dalgalandırdığımızda Eskişehir'deki Kırım Tatarların neler yaptığını herkes görecek.